Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde öğrenme nedir? Öğrenmenin süreçleri nelerdir? Bunun üzerinde duracağız. Çünkü okuduğumuz parçada verimlilik adına buradaki değerler önemli bir husus olarak karşımızda duracaktır. Öğrenme nedir? Genel tanımı öğrenme, insanların bilgileriyle, becerileriyle davranışlarını kalıcı olarak değiştirme becerisine biz öğrenme diyoruz veya da davranışta öğrenme diyoruz. Yazı yazmak bir öğrenme, kitap okumak bir öğrenme, yürümek bir öğrenme veyahut da işte insanlarla iletişime geçmek bir öğrenme. Öğrenmede dört tane aşama vardır. Esas olan nedir? Son aşama, yani ustalık aşamasıdır. Nedir bu dört tane aşama? Birinci aşaması bilinçsiz ve yetersiz aşama. İkincisinde bilinçli ama yetersiz. Üçüncüsünde bilinçli ve yeterli. Dördüncüsünde ise bilinçsiz ama yeterli. Yani ustalık aşaması. Bu ne demek yani? Hani bakıldığı zaman bu nasıl bir süreç işliyor? Ne demek? Bunu bir örnekle ele alırsak, mesela bir araba kullanma ile alakalı bir örnek vermek gerekirse, diyelim ki arabanız yok ve araba kullanma ile alakalı herhangi bir şeyde ihtiyaç duymuyorsunuz. Ne bir farkındalığınız var ne de bir ihtiyacınız var. Bu birinci aşamadır. Yani farkında olmama aşamasıdır. Öğrenme öncesi. Daha sonra siz evet bir araba alma veyahut da sürücülüğü öğrenme ile alakalı bir farkındalık sahibi oldunuz. Evet, ben araba aldım ve arabayı kullanmalıyım ama bunu bilmiyorum. Bu ikinci aşamadır. Bir farkındalık oluştu, bir ihtiyaç oluştu. Fakat beceri noktasında henüz böyle bir beceri yok. Ve bir sürücü kursuna gidiyorsunuz. Sürücü kursunda araç kullanımı ile alakalı teknik, teorik bilgileri alıyorsunuz. Teknik, teorik bilgileri aldınız ve yavaş yavaş bunu da beceri olarak yapmaya başladınız. Hem biliyorsunuz hem de yapıyorsunuz. Fakat burada henüz ustalık aşaması değildir. Yani evet, teorik olarak biliyorsunuz, sahaya indiğiniz zaman yol dar gelecektir. Dikiz aynalarını kontrol etmekte zorlanacaksınız. Freni veyahut da vitesleri kontrolde belki zorluklar yaşayacaksınız. Çünkü henüz tam otomatik pilot düzeyine geçmedi. Otomatik pilot düzeyine nasıl geçiyor? Tekrarlarla geçiyor. Siz tekrar ettikçe artık ustalık dönemini ve mükemmel olma, bilinçsiz ama yeterli. Nasıl? Yolda araç kullanıyorsunuz. Saatte 150-180 km hızla gidiyorsunuz. Bir taraftan yanınızdakiyle muhabbet ediyorsunuz. Diğer taraftan hızınızın ne olduğunu kontrol ediyorsunuz ve görüyorsunuz ve biliyorsunuz. Diğer taraftan sağınızda solunuzda gelen işte araçların farkına varıyorsunuz. Bütün bu süreçleri hızlı ve ustalıklı bir şekilde yapıyorsunuz. Bu boyuta nasıl geldik? Bu boyuta tekrarlarla geldik. Öğrenmenin verimli olabilmesi için dolayısıyla bizim tekrarlar yapmamız lazım. Yani ustalık noktasına gelebilmen tekrarla mümkündür. Peki biz öğrenirken öğrenmede hangi kanallar daha etkilidir?
Öğrenmemizde %1'i tad almayla biz öğrenmeyi sağlıyoruz. Yani tad alma kanalımızı kullanıyoruz. %1,5'unu dokunma kanalını kullanıyoruz. Bu belki kişilerde farklılık olabilir ama genel ortalama olarak baktığımızda %1,5'u dokunmayla, %3,5'u koklamayla biz öğrenmelerimizi sağlıyoruz. %11'i işiterek, duyarak öğrenmelerimiz oluyor. Baktığımız zaman %83'ü görme ile alakalı. Yani gözün burada etkisi öğrenmemizde çok ciddi bir boyutta olduğunu, çok ciddi bir farklılıkta olduğunu görüyoruz. Peki öğrendiklerimizi nasıl daha iyi bir şekilde biz kalıcı hale getirebiliriz, depolayabiliriz ve bunları nasıl daha iyi bir şekilde depoladıktan sonra kullanabiliriz? Esas nedir öğrenmede? Bilgi sahibi olmak, evet bu önemli ama bildiklerimizi kullanabilme becerisi bu çok daha önemli. Bildiklerimizi kullanabilmemiz için bizim bunları iyi bir şekilde bir yönüyle muhafaza etmemiz lazım. İnsanlar okuduklarının %10'unu muhafaza edebiliyorlar. Yani depolayabiliyorlar. İşittiklerinin %20'sini muhafaza ediyorlar. Fakat gördüklerinin %30'unu muhafaza edebiliyor, koruyabiliyor. Şimdi burada baktığınız zaman işte birer tane algı kanalının devreye girdiğini görüyoruz. Oysa ki bunları arttırdığımız zaman mesela biz hem görme hem de işitme kanalını devreye koyduğumuzda bu %50'ye çıkıyor depolama noktasında. Bunu biraz daha arttırdığımızda yani okuma, görme, işitme 3 kanallı öğrendiğimiz zaman %65'i muhafaza edilebiliyor. Bunu biraz daha arttırdığımız zaman görme, işitme, not alma 5 saat içerisinde tekrar ettiğimiz zaman bu oran %85'e çıkıyor. Fakat bu oranın %100'e yaklaştırabilmemiz için deneyimleme ve öğretme süreci. Evet, öğrendiklerimizi deneyimliyorsak, öğrendiklerimizi yaşıyorsak, öğrendiklerimizi uyguluyorsak ve uygulamayla birlikte başkalarına anlatıyorsak, aktarıyorsak, öğretme mantığıyla hareket ediyorsak o zaman bu öğrendiklerimizin kalıcılığı %100'e doğru gelmiş oluyor. Dolayısıyla toparlayacak olursak biz evet öğrenme önemlidir. Nasıl öğrendiğimiz bu önemli ama öğrendiklerimizi muhafaza etme ve daha sonra kullanma becerimizin geliştirebilmemiz için bizim öğrenme noktasında özellikle görme, işitme, not alma, tekrar ve bunlarla birlikte deneyimleme ve başkasına anlatma önemli bir etkinlik olarak bize katkı yapacaktır. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.